Sakarya'dan taraftan herkese merhaba. Yepyeni bir program, dolu dolu bir program. Sezai Matur'la 20 dakika. Evet, Sakarya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı, Yeni Haber Gazetesi Genel Yayın Müdürü Sezai Matur. Bundan sonra 20 dakika programında Sakarya'dan taraf, Sakarya'nın internet televizyonda siz Sakaryalılara sesleneceğiz ve gündemi değerlendireceğiz. Ben Raif Ugan. Sezai abi merhaba.
Merhaba, hoş geldin Raif.
Hoş bulduk. Zaman su gibi aşıyor. ART ile başladık. Ben o zaman daha çok böyle bıyıkları yeni terlemiş bir çocukken sen NTV'deydin o zamanlar, başlamıştın öncesi yanlış hatırlamıyorsam.
Çocuktun diye. <laughs> Yok o zaman yoktu NTV'si o zaman.
Yok muydu? Yani Adapazarı Belediyesi o kadar çok mesleki başarılarım var ki ben bile şaşırıyorum bazen. Adapazarı Belediyesi Radyo Televizyon'da ART'de başlayan bir yolculuğumuz var seninle. Meslekle ilgili birçok şeyi senden öğrendik. Şimdi de şehirde çok önemli bir gazetenin genel yayın yönetmenliğini yapıyorsun. Aynı zamanda Gazeteciler Cemiyeti'nin başkanısın.
Teşekkür ederim.
Hızlıca toparladık ki izleyenlere diyalogumuzu anlatalım diye. Yerel seçimlere çok az bir zaman kaldı. Hemen hemen artık işte ayın 1'i Cuma günü sanırım 30 günlük bir süre var. Ama o 30 günlük süre olmasına rağmen sanki ne heyecan var, ne tat var, ne tuz var.
Evet, şehirde seçim havası yok. Gerçekten ben 31 yıldır gazetecilik yapıyorum. En durağan seçimlerden biri gibi geliyor bana bu. Hiç yani şehirde otobüsler gezmiyor, yani afişler çok az. Yerel basında çok fazla adayların sesleri duyulmuyor. Daha doğrusu adaylar seçime bir ay kalmasına rağmen ortaya çıkıp da projeleriyle yani bu şehre ne vereceklerini anlatmış değiller henüz. Yani bu da seçimin yani atmosferinden kaynaklanıyor herhalde. Birçok yerde çift adaylı seçime gidiliyor. Daha önce birçok parti seçime giriyordu. Şimdi kurulan ittifaklar nedeniyle çok az adaylarla seçime gidiliyor. Bu da herhalde seçimin rengini azalttı gibi geliyor.
Oraya geleceğiz. İstersen bu ittifaklardan konuşalım. Biliyorsun bir tarafta Millet İttifakı, bir tarafta Cumhur İttifakı var. Cumhur İttifakı. Millet İttifakı özellikle Serdivan üzerinde çok konuşuldu. Biliyorsun Serdivan'ı İYİ Parti istedi. Aydoğan Aslan ismi üzerinde.
Yani
Burada konuşuldu edildi ve Zafer Kazan üzerinde mutabık kalındı ama orada da meclis üyelikleri çıkıyor. İki partinin bir garip de bir durum var gördüm.
Ya Millet İttifakı'nda Sakarya'da bayağı bir sıkıntı var aslında. Yani ilk baştan itibaren ittifak kuruldu. Büyükşehir adayın belirlenme sürecinden itibaren yani sıkıntılı bir süreç yaşandı. Serdivan'da da işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Zafer Kazan adaylığını daha önce açıklamıştı. Parti meclisinden de onaylanmıştı adaylığı. Sonradan nedense İYİ Parti işte illa biz aday çıkartalım diye Serdivan'ı çok istediler. Orada Aydoğan Arslan'ın geçmişteki başarılı, başarılı da değil aslında. İki kez seçim kaybetti. Bir kez daha aday olmasını istediler. Ama Cumhuriyet Halk Partisi direnince orada İYİ Parti bir belediye meclisi listesi çıkardı.
CHP de kendi listesinde İYİ Partililere yer vermişti. Ama sonra İYİ Partilerin itirazıyla CHP'nin listesindeki İYİ Partilerin adaylığı düşürüldü. Orada tam bir ittifak değil, karşı karşıya gelmiş durumda. İttifakın iki partisi karşı karşıya gelmiş durumda. Aynı şey Adapazarı'nda yaşanıyor. Adapazarı'nda biliyorsun İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi aday çıkardı. Sanırım orada burada da Adapazarı'nda da İYİ Parti'nin yok, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı daha önce ilan edilmişti.
Büyükşehir'de
İYİ Parti adayı sonradan ilan edildi. Karasu'da benzer bir sıkıntı yaşandı. Karasu'da AKP'den aday gösterilmeyen Mehmet İspiroğlu, mevcut belediye başkanının İYİ Parti'den aday olması söz konusuydu. Öyle bir konu gündeme geldi. İYİ Parti İl Başkanı CHP Karasu İlçe Başkanı'nı ziyaret ederek adaylarını geri çekmesini istedi. Bunun CHP tabanında büyük tepkisiyle karşılaştılar. Bunun bir siyasi nezaketsizlik olduğu vurgulandı. Sonuçta AKP'nin adayı İYİ Parti'den aday olamadı ve Büyük Birlik Partisi'nden aday oldu. Karasu'da CHP güçlü bir adayla seçime gidiyor şu anda. Ama İYİ Parti'nin de desteğini almış değil. İYİ Parti'nin Karasu'daki teşkilatı Büyük Birlik Partisi'nin adayı Mehmet İspiroğlu'nu destekliyor.
aslında Karasu gelmişken tekrar merkeze ve Serdivan'a döneriz ama Karasu sözü açılmışken Mehmet İspiroğlu baktığınız zaman sevilen de bir isim ama bir o kadar da eleştirilen bir isim. Çok da böyle iddialı da seçimle ilgili baktığınız zaman neler söyleyeceksin Mehmet İspiroğlu için? Aday göstermedi AK Parti.
Valla yani seçime giren bütün adayların kendi çapında bir iddiası var. Mehmet İspiroğlu da iki dönem belediye başkanlığı kazanmış. Bir dönemde kıl payı kaybetmiş bir siyasetçi. Ben Sakarya'da kişisel oy potansiyeli olduğunu düşündüğüm siyasetçilerden biri. Ama son dönemde özellikle hakkındaki bir takım iddialardan dolayı yargılanıyor olması, bunun haricinde henüz yargıya taşınmamış soruşturma aşamasında olan farklı iddiaların da bulunuyor olması, onunla ilgili handikaplar. AKP'nin adayı İshak Sarı ile ilgili de birçok eleştiri var. İcra avukatı olması nedeniyle ilçede sevilmediği yönünde birçok duyum alıyorum. Böyle bir handikapı var onda. Bir de CHP'nin adayı var Kerem Erksoy. Üçlü arasında devam eden bir yarış var. Kerem Erksoy da ilçede doktorluk yapmış, başhekimlik yapmış. Neredeyse her ailede bir insana dokunmuş bir isim. Bu anlamda sevilen bir isim. Ben bu üç adaydan herhangi birinin seçilmesi durumunda benim için sürpriz olmayacağını düşünüyorum.
Yani orası da şanslar eşit görüyorsun anladığım kadarıyla Karasu için.
Aynen, aynen.
Devam edelim, Hendek'e gelelim. Hendek'te İrfan Püsküllü mevcut belediye başkanını AK Parti Genel Merkezi aday olarak göstermedi. İrfan Püsküllü aslında baktığınız zaman açıklanan Ali Kemal Sofu'nun hiçbir toplantısına katılmıyor.
Aynı resme girmiyor. Yani bildiğimiz yakın kaynaklardan aldığımız bilgilerle göre bunu net bir şekilde kendi adına açıklamamasına tepki olarak görüyorum bunu ben.
Ya İrfan Püsküllü Ali İnci'nin tam dönem doldurmadan bırakmasıyla yerine seçilmişti. Meclisten seçilen bir başkandı ve tekrar halktan seçilmeyi planlıyordu. Ancak AK Parti Genel Merkezi onun yerine Ali Kemal Sofu'yu, ilçe başkanı Ali Kemal Sofu'yu tercih etti. Orada İrfan Püsküllü özellikle son birkaç yıldır yaptığı ataklarla bir hayli puan da toplamıştı. İlçede sevilen bir siyasetçi konumuna gelmişti. Bu yüzden Ali Kemal Sofu'ya bir AK Parti tabanından bir tepki oluştuğunu ben duyuyorum, gözlemliyorum. AK Parti'ye yıllarca emek vermiş insanlar biraz tepkililer bu duruma. Bir Ali İnci Ali Kemal Sofu'ya destek veriyor ama İrfan Püsküllü senin de dediğin gibi çok ciddi bir şekilde destek vermiyor. Yani en azından aynı karede görünmüyorlar.
Bak, aynı kareye bile girmiyor yani.
Bu anlamda Turgut Babaoğlu orada, Turgut Babaoğlu güçlü bir isim, MHP'nin adayı, MHP'den aday adayıydı.
Ha, onu konuşacaktım. Turgut Babaoğlu da Büyük Birlik Partisi'nden aday oldu.
MHP ile AK Parti Cumhur İttifakı'nı oluşturunca Hendek'i de AK Parti'den aday çıkartınca Hendek'te de Babaoğlu dışarıda kaldı. O da Büyük Birlik Partisi'ne gitti. Aslında İYİ Parti ile de görüşmeleri vardı ama İYİ Parti ile bir ciddi temas sağlanamadı ve Büyük Birlik Partisi'nden aday oldu. Çok da farklı bir havası var. Bizim Turgut diye bir sloganla, Bizim Turgut sloganıyla da iyi bir hava yakaladığını düşünüyorum.
Çok güzel slogan oturdu, bizim Turgut sloganı.
Ama orada İYİ Parti'nin adayı Ahmet Mercan'ın da güçlü bir isim olduğunu söylemek lazım.
Dezavantajı.
Ahmet Mercan'ın Turgut Babaoğlu'ndan alacağı oylar nedeniyle Turgut Babaoğlu seçilme şansını kaybedebilir. Burada tekrar Ali Kemal Sofu ne kadar tabandan destek görmese, parti yöneticilerinden de çok destek görmese de tekrar seçilme ihtimali var yani.
Orada da her türlü sonuca
Yani orada Turgut Babaoğlu'yla ben Ali Kemal Sofu arasında geçeceğini düşünüyorum.
geçeceğini düşünüyorum. Merkeze doğru gelelim. İstersen Adapazarı'yla başlayalım. Mutlu Işıksu <coughs> Adapazarı'nda aday. Mutlu Işıksu çalışkan da bir isim. Hatta baktığınız zaman bir önceki seçimlerde biz onun adının Adapazarı Belediye Başkanı adayı olarak anılacağını düşünürken yine Süleyman Dişli gösterildi.
Ya 2014 seçimlerinde senin de dediğin gibi yani en favori adaylardan biriydi. Son anda Süleyman Dişli'nin aday gösterilmesiyle yani kenarda kaldı ve bu kenarda kalması da bir anlamda onun için iyi de oldu denebilir. Bir bürokrasi tecrübesi de oldu.
Küsmedi de.
Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne atandı. Bu görevde çok başarılı hizmetleri oldu. Yani çok iyi bir isim yaptı, çevre edindi ve tekrar aday olduğunda, Adapazarı'na aday olduğunda daha kolay bir şekilde belediye başkanlığına geldi. Orada edindiği tecrübelerle de Adapazarı Belediyesi'ne eğer seçilmesi durumunda, seçilme ihtimalinin de yüksek olduğunu düşünüyorum. Başarılı hizmetler vereceğini düşündüğüm bir siyasetçi.
Bir de Adapazarı'nın şöyle bir durumu var. Bunu da ben net olarak ifade edeyim. Yani yaklaşık 15 yıldır Adapazarı Belediyesi için duyduğum bir şey var. Süleyman Dişli çok iyi bir insan, çok iyi bir insan ama iyi insan olmak zaten önemli, insanın olması gereken bir vasıf. Ama şehir anlamına baktığınız zaman çok da arada kaldı, çok da eleştirilmedi.
Ya Adapazarı,
Ben bir gazeteci olarak yani 15 yıldır aklıma bir projesi gelmiyor.
ben yani görevden ayrılanlar için çok fazla eleştiride bulunmak istemiyorum ama Adapazarı'nın Serdivan gölgesinde kaldığımı söylersem herhalde sen.
Hı hı. Anlayan anlamıştır. Dolayısıyla bence orada kim seçilirse, ki Mutlu Işıksu yüksek ihtimalle orada şansı gözüküyor ama seçim bu.
Ya şöyle bir şey var. Adapazarı'nda Millet İttifakı iki aday çıkarttı. Az önce de söylemiştim.
Hı.
Yani onlar Mutlu Işıksu'yla değil birbirleriyle rekabet halindeler.
Evet, o da bir enteresan durum yani.
İyi Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi adaylarını ben her ikisini de dinlediğimde Mutlu Işıksu'ya eleştiri yöneltmekten çok kendilerini birbirlerini eleştirdiklerini gördüm.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Bu da çok ilginç geldiydi. Ben Adapazarı'nda bir bağımsız adaydan söz etmek istiyorum. Cem Bükülmez adında inşaat mühendisi. Gerçekten yani Adapazarı'na kafa yormuş, Adapazarı ile ilgili güzel düşünceleri olan bir isim. Sakarya'da bağımsız adayların ben çok başarılı bugüne kadar olduklarını görmedim ama Cem Bükülmez'in iyi bir oy oranı yakalayabileceğini düşünüyorum.
Anladım. Devam edelim. Erenler'e gelelim. Erenler çok konuşuldu. Çok sayıda aday adayı vardı. AK Parti için konuşuyorum. İyi Parti de orada <coughs> çalışıyordu. MHP'nin de adayı vardı. Ama işte bu ittifaklar açıklandığı için orada MHP aday çıkarmadı ve Fevzi Kılıç aday AK Parti'de.
Erenler'de AK Parti 19 tane adayı vardı. Aday adayı vardı.
Hı hı.
Fevzi Kılıç il başkanlığını bırakarak Adapazarı'na aday aday olmuştu ve Adapazarı'nın yerlisiz diyebileceğimiz bir isim. Yani Trabzon kökenli ama Adapazarı'nda doğmuş büyümüş.
Hı hı.
Hasırcılar semtinin evladı, işte Tozlu Camii'nin orada iş yeri olan bir yani şehir eşrafı diyebileceğimiz bir isim.
Yıllardır şehirde.
AK Parti yani onu aldı, Erenler'e aday gösterdi. Ve bir tepki de oluştu Fevzi Kılıç'la ilgili ama yaptığı çalışmalarla bunları tolere etmeye çalışıyor bu tepkileri. Senin de söylediğin gibi MHP'nin adayı Şenol Dinç Erenler Belediyesi'nde şube müdürü olarak görev yapıyordu. Bu isimle ilgili çok olumlu intiba vardı. Yani AK Parti'nin seçmenlerinden de oy alabilecek bir isim olarak niteleniyordu. Ama Şenol Dinç MHP aday çıkarmayınca görevine tekrar geri döndü. Belediyedeki işinin başına döndü. İyi Parti'nin bir adayı var, Şemsettin Duman. Saadet Partisi'nin adayı var, Abdullah Satır. Yani başka da çok ciddi bir isim yok Erenler'de. Ben Fevzi Kılıç'ın yani burada seçilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum.
Bir de Fevzi abinin bir artısı var benim gördüğüm. Böyle sempatik biridir. Dışarıdan soğuk gibi gözükür ama girdiği zaman esprili bir adam.
Yani AK Parti'nin belediye meclis listesiyle ilgili de bir sıkıntısı var ama İyi Parti iyi bir liste yapmış olmasına rağmen çok başarılı olacağına ihtimal vermiyorum Erenler'de.
Evet. Devam edelim. Serdivan'a gelelim. Yusuf Alemdar Serdivan mevcut belediye başkan adayı. Büyükşehir'e aday gösterilmedi ve Serdivan Belediyesi'ne aday olarak gösterildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde belirttiğimiz gibi Zafer Kazan çok öncesinde çalışmalara başladı ama orada da böyle bir şey var benim gördüğüm. Mesela CHP Zafer Kazan peki iyi başladı süreçte ama şimdi ben
Yo, bence iyi de götürüyor. İyi bir performans sergiledi. Yani zaten tanınırlıkla ilgili bir sorunu yoktu. 4 yıl baro başkanlığı yaptı şehirde ve özellikle Serdivan seçmenine baktığımızda yani bu baro başkanını tanıyabilecek bir seçmen yapısı var Serdivan'da.
Orucu Geri görüyor musun onda şu anda?
Yani ben aday tanıtım toplantısında ben görüntüleri izlediğimde büyük bir coşku gözlemledim orada. Yani o sandığa ne kadar yansır çok bilmiyorum ama orada zaten iki partili iki adaylı bir seçim yürüyor. Yani bir kesim işte Zafer Kazan'ı destekliyor. Yani mevcut iktidara kızanlar, mevcut hem yerel iktidara hem genel iktidara kızanlar yani Zafer Kazan'a yönelecekler. Yerel seçimlerde, genel seçimlerde ve referandumlarda da AK Parti'nin oylarının en düşük olduğu yerlerden biri Serdivan. Yani Yusuf Alemdar'ın onca başarısına rağmen oy anlamına, oy olarak baktığınızda genel seçimlerde AK Parti'nin en düşük oy aldığı yerlerden biri. Bu anlamda Zafer Kazan iyi bir çalışmayla yani başarıya doğru yaklaşabilir ama başarılı olabilir mi? Bunu şimdiden kestirmek çok zor. Ben seçime bir ay kaldı. Henüz tam kesin konuşmanın çok doğru olacağını zannetmiyorum. Yani işte Yusuf Alemdar kazanır, Zafer Kazan kazanır. Yani bunları şimdiden söylemenin çok erken olduğunu düşünüyorum. Son bir haftayı görmek gerektiğini düşünüyorum. Yani Serdivan gibi yerlerde yani hatta son akşam bile çok önemli. Son akşam, son gün yapılacak ataklarla bile seçim alınabilir. Bu anlamda yani çok kesin konuşmamak gerektiğini düşünüyorum ben.
Orada şu var, Yusuf Alemdar'ın benim en beğendiğim özelliği hep böyle sahanın içinde, halkın içinde yıllardır siyaset yapması. Sanırım o da AK Parti'de geçmişte il başkanlığından bu işlere başlaması, siyaseti tozunu yutmuş bir isim. Yani böyle diyaloglarını açık konuşayım.
Yusuf Alemdar halkla kolay ilişki kurabilen bir isim. Yani bu onun en büyük avantajı il başkanlığı yapmış olması, il başkanlığında edindiği deneyim onun için büyük avantaj. 10 yıllık belediye başkanlığı döneminde de o da hatırlarsan 2009'da Serdivan aday değildi. Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaydı. Serdivan aday gösterildi. Serdivan'da oturmazken aday gösterildi ve orada kazanamayacağı söylendi Yusuf Alemdar'ın ama gitti o Serdivan'ı karış karış gezdi. Sokak sokak gezdi <coughs> ve rahat bir seçim aldıydı. Yani 2009'da rahat dediğim yani gene önemli derecede bir fark atmıştı en yakın rakibine. Ama bugün baktığımızda yani ne olur? Yani sandıkla ilgili çok kesin konuşmamak gerektiğini düşünüyorum.
Doğru.
Yani sandıktan ne zaman çıkacağı belli olmaz.
Halkın tercihi.
Genel tepkiler, iktidara yönelik genel tepkiler etkili olabilir. İlçedeki tepkiler etkili olabilir. Yani adayın halk nezdinde itibarını sarsacak kendi bir söylemi, bir cümlelik ifadesi bile kendisini adını yıpratabilir. Bu yüzden çok net konuşmamak gerektiğini düşünüyorum.
Anladım. Peki Büyükşehir'e dönelim. Ekrem Yüce aslında sürpriz bir isimdi.
Ekrem Yüce de yani Büyükşehir aday adayı olmayan isimlerden biriydi.
Hı hı.
Çünkü 24 Haziran seçimlerinde milletvekili adayıydı 6. sıradan ve hemen seçimin ardından Çaykur Genel Müdürlüğü gibi önemli bir göreve getirilmişti. O koltuğa oturduktan 45 gün sonra, yani 2 ay bile olmadan oradan alınıp tekrar Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday gösterildi. Ben Ekrem Yüce'nin yani Çaykur'da, DOKAP'ta başarılı işlere imza attığını biliyorum. Yani o bölgelerde o güven nedeniyle de Sakarya'ya gönderildiğini düşünüyorum. Belki farklı ilişkiler de etken olmuş olabilir buraya gelmesinde. Ama yani bu iki aydan fazla oldu herhalde adaylığı açıklanalı.
Hı hı.
Yani şehirle ilgili en başta da söyledim. Diğer adaylar gibi onun da böyle ortaya çıkıp da projeleri net bir şekilde anlatması gerektiğini düşünüyorum. Şu ana kadar ben hiçbir adayın Ekrem Yüce, İYİ Parti veya başka diğer partilerin adaylarının yani biz işte şehre şunu kazandıracağız diye bir proje kitapçığını görmedim. Bir tek bağımsız komünist aday bir broşürle ziyaretimize geldiydi. Orada vaatleri nasıl bir yönetim anlayışıyla belediyeyi yöneteceğini anlatmıştı. Onun haricinde Ekrem Yüce'nin de <coughs> İYİ Parti'nin de diğer adayların da yani ilçe adaylarının da çıkıp da seçmene taahhütlerini yazılı bir şekilde aktarmaları gerektiğini düşünüyorum. Yarın öbür gün bir dahaki seçim için seçmene gittiğinde seçmen bunu önüne çıkartıp bunlardan hangilerini yaptın diye sorgulayabilmeli. Bu anlamda elimize bir doküman vermesi gerektiğini düşünüyorum Ekrem Yüce'nin, diğer adaylarının, Mutlu Işıksu'nun, İYİ Parti adayı işte Cihan.
Niye söylemiyorlar? Niye açıklamıyorlar sence? Bu enteresan bir durum bu da. Ben bunu da anlamıyorum yani.
Ya ben işte sen de yıllarca seçim izledin, ben de yıllarca izledim.
Hı hı.
İşte Zeki Toçoğlu iki dönem Büyükşehir aday oldu. İki seferinde de geniş kapsamlı projeleri içeren, projelerin vaatlerini içeren kitapçığı vardı ve bunu Kamuoyuna deklare etmişti. Ondan önce Aziz Duran, ondan önce yani benim 31 yıl içinde gördüğüm yani bütün seçimlerde adaylar ortaya çıkıp da projelerini kamuoyuyla paylaşıp
Ben Ünal Ozan zamanlarında hatırlıyorum projeleri tabii. Ama bu Sakarya'ya has bir şey. Mesela Ankara, İstanbul adaylar.
ya onu da görüyorum. Televizyon haberlerinde izliyoruz. Bütün adaylar ortaya çıkıp da projelerini açıklıyorlar. Net bir şekilde görseller eşliğinde. Sakarya'da böyle bir şey henüz görmedik yani.
Hı hı. Yani bu kadar enteresan bir durum. Yani de hakikaten çok az bir zaman kaldı. İnsanlar mesela birçok kişiyle konuşuyorum.
Ben merak ediyorum.
Oy vermek için projeyi görmek istiyor.
Cihan Kolip bu şehre ne verecek? Yani ne vaat ediyor? Ulaşım sorunlarını nasıl çözecek? Bu şehirde refahı nasıl arttıracak? Bu şehirdeki işsizlik sorununu nasıl çözecek? Yani bunları merak ediyorum. Aynı şekilde Ekrem Yüce bu şehre ne verecek? Zaman zaman işte söylemlerini okuyoruz. Solucan üretim merkezi, solucan gübresi üretim merkezi olacak. İşte arıyla ilgili önemli merkez olacak, fındık merkezi olacak falan. Ama bunlar toplu bir şekilde yani nedir ne değildir bunları ben görmek istiyorum. Yani Ekrem Yüce'den de görmek istiyorum, diğerlerinden de görmek istiyorum. Mutlu Işıksu Adapazarı'nı yönetirken yani ne verecek Adapazarı'na, vaadi nedir, hangi bölgede, hangi mahallede, hangi semtte ne tür bir proje hayata geçirecek? Serdivan'ı Adapazarı'nı Serdivan gölgesi de kalmaktan nasıl kurtaracak? Bunları görmek istiyorum yani doğrusu.
Bak ben orada şimdi sen söylemiyorsan en şanslı orayı Adapazarı'nı kim kazanacaksa dediğin gibi sandıktan çıkacak sonucu kimse kestiremez. <laughs> En şanslı Adapazarı ufacık bir şey yapsa bile seçilen bir şey yapmış gözükecek. Sen giden hakkında konuşmuyorsun ama ondan dolayı ben de girmeyeyim. İYİ Parti'yi nasıl görüyorsun? Büyükşehir ve ilçeler anlamında baktığın zaman. Çünkü başka bir parti yok yani o anlamda seçime.
Ya İYİ Parti aslında kurulduğunda çok insanlar umut bağlamıştı İYİ Parti'ye.
Cihan Kolip'e paralel bağlayayım bu soruyu Büyükşehir için.
Yani umut bağlamıştı.
Hı
24 Haziran seçimlerinde yani bir milletvekili seçildi. Saadet Partisi oylarıyla seçildi diyeyim. Yani o ittifak nedeniyle seçilebildi.
hı.
İttifak olmasaydı o seçilmesi de mümkün değildi. Şimdi yerel seçime Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak halinde giriyorlar ve yani bu süreci çok iyi idare edemediklerini düşünüyorum. Yani aday tercihleri, aday tespitleri en iddialı oldukları yer Taraklı. Taraklı'da seçim alma ihtimalleri yüksek. Yani orada MHP'nin bir tabanı yok. AK Parti'nin de yani tabanı İYİ Parti'ye kayabilir orada. Yani öyle bir kemikleşmiş bir AK Parti tabanı da yok. O yüzden de yani İYİ Parti'nin seçim alma ihtimali olan tek yer diyebilirim. En yüksek ihtimalle olduğu yer Taraklı. Büyükşehir'e bakıyorsun. Büyükşehir'de hiç kimsenin adını bilmediği, yani o adaylığı açıklanana kadar kendi çok yakın arkadaşları dışındaki adını kimsenin bilmediği bir ismi çıkartıyorsunuz. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı gösteriyorsunuz.
Cihan Kolip'i kastediyorsun.
Bunu da size Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili öneriyor. Yani bunu bana beyan eden İYİ Parti'nin il başkanı. Yani Engin Özkoç'un bu ismi kendilerine önerdiğini söylemişti. Şimdi bakıyorsun yani ortaya çıktı, dolaşıyor, ediyor falan ama yani az önce söyledim, net bir söylemi yok. Yani bu şehre ne vereceksin, ne verebilirsin, geçmişte ne yaptın, doktorluk dışında kimle ne ilişkin oldu, şehirde hangi sivil toplum örgütünde yer aldın, hangi toplulukta bulundun, yani böyle bir geçmişinde yok.
O da projenin açıklamadığı ya da
O da projelerini açıklamadı, ne anlatacak? Yani ittifakı da sorunlu bir şekilde götürüyorsun. Madem bir genel merkez politikası olarak bir ittifak kuruldu, prensipte varılan anlaşmalara sadık kalman gerekiyor. Serdivan'da işte alternatif liste çıkartıyorsun. Karasu'da ilçe teşkilatın çok açık bir şekilde senin ittifak adayını değil de başka bir partinin adayını destekliyor. Onunla ilgili bir yaptırımda bulunmuyorsun. Aksine il başkanın bu ayrışmacı tutumu destekleyen tavır gösteriyor. Adapazarı'nda bir liste çıkartıyorsun, belediye meclis listesi. Bunu kamuoyuna deklare ediyorsun. Sonra milletvekili çıkıyor. Oradaki listenin en sevilen ismi, en şehirde bir karşılığı olan adını sırf işte geçmişte kendisine rağmen il başkan adayı olduğu düşüncesiyle üstünü çiziyor. Yani başarılı olması çok zor. Bu anlayışla kendilerini ifade etmeleri çok zor. Yani şunu da söylemem lazım. Tank palet özelleştirilmesi sürecinde İYİ Parti Milletvekili Ümit Dikbayır'ın gerçekten önemli çıkışları oldu. Tank palet işçisinin yanında hep var oldu. Ama o dönemde tank palet işçisinin İYİ Parti'ye verdiği işte yani bir gönül borcu gibi bunu iyi değerlendiremediler. Yani Büyükşehir adayı, diğer adayları sahada bu süreci çok iyi değerlendiremediler.
sanırım o biraz Ali Dünya'dan hayır cevabını beklemiyorlardı bence. Son anda o masada olmadı.
Ali Dünya hayır cevabı vermedi. Yani hayır cevabı vermeye zorlandı. Yani ne demek istediğimi anlamışsındır.
Anladım.
Yani Ali Dünya'nın yani taleplerinin bir bölümü hiçbir şekilde kabul edilmedi ve Ali Dünya bir anlamda orada da ben CHP milletvekilinin Grup Başkan Vekili Engin Özkoç'un da etkisiyle Ali Dünya'nın adaylığına çok sıcak bakılmadığını düşünüyorum.
Bunu hani Engin Özkoç mu istemedi diyorsun bir nevi yani.
Yani ben Ali Dünya ile görüştüğümde bu en son görüşmede Ali Dünya'nın kendi anlatımı, Engin Özkoç bana sırtını dönüp de bu görüşmede ifade kullanıyordu. Yani böyle bir havayla zaten adaylık görüşmesi yapılmaz Dedi. Yani adaylık görüşmesi de başarıyla sonuçlanmadı.
Bu ilk defa söylüyorsun bunu. Bu yazdım bilmem ama duymadık bunu.
Bunu bunu bu şekilde ifade etmedim, yazmadım ama
İşte bu program özelliği olsun yani.
Engin Özkoç'un Ali Dünya'nın adaylığını engellediğini, özellikle en başta zaten ilk ittifak gündeme geldiğinde Cihan Kolip adını İYİ Parti'ye dikte etmişti Engin Özkoç. Yani bunu bana ilk ittifak açıklandığı gün İYİ Parti İl Başkanı Selçuk Kılıçarslan bana ifade etti. Yani bu Engin Özkoç, yani alternatif isimlerimiz işte Ali Dünya da o zaman gündemdeydi. Cihan Kolip adında bir doktor önerdi dedi. Ben de tanıyorum kendisini. Cihan, yani Ali Dünya olmazsa Cihan Kolip olabilir diye daha ittifak ilk açıklandığı gün böyle bir sohbetimiz olmuştu.
Ben bu arada Selçuk Kılıçarslan'ın ismini söylemişken onunla da yaklaşık bir aydır takip ediyorum. Mustafa Bey milletvekili, Allah rahmet eylesin, ANAP zamanında çok değerli bir isimdi benim ilk gazeteciliğe başladığım zaman. Kılıçarslan'da yanlış hatırlamıyorsam, onu tabii biliyorsun doğru.
Kılıçarslan.
Buradan da rahmetle analım. Ben Selçuk Kılıçarslan'ın siyasetini, üslubunu, konulara hakimiyetini beğeniyorum. Bunu da sen söylemişken ifade edeyim. Bunu da belirteyim. Evet, 20 dakika dedik. Çok önemli mesajlar verdin ki Engin Özkoç'la ilgili söylediğin İYİ Parti'de Ali Dünya'nın ismini o istemedi.
Doldu mu 20 dakika? Görüşmeye geldiğinde benimle konuşurken bana sırtını dönerek konuştu.
Yani işte
Yani başkalarına, o ortamda başkaları da vardı şeklinde bir ifadesi oldu. Zaten benim adaylığıma sıcak bakmadığı o tavrıyla çok net bir şekilde belliydi şeklinde Ali Dünya'nın bir ifadesi bana oldu.
tamam, bu işte belki bu 20 dakikanın belki de en önemli mesajlardan biriydi. Evet, bundan sonra çarşamba ve cuma günleri Sezai Matur'la 20 dakika programda sizlerle birlikte olacağız. Gündemi değerlendireceğiz. Sağ olsun Sezai.